Çalışmanız gerektiğini zaten biliyorsunuz. Bu toplumun size ihtiyacı olduğunu zaten biliyorsunuz. Ya elinizi uzatın insanlara. Arkaya bakmayın. Bunu biliyorsunuz ve geç kalmayın kardeşim. Geç kaldığınız her insan size vebal olarak yazılacak. Adamın biri idam olacak. İmam Efendi gelip diyor ona ki, evladım diyor, bak sana şimdi İslam'ın güzelliklerini anlatayım. O da dönüyor diyor imama ki, hocam diyor, anlatman için idam olmam mı gerekiyordu? Daha önce elini uzatsaydı o adama, o adam idam olmayacaktı. Bugün bu toplumda şeytanın idam etmeye çalıştığı milyonlar var, milyarlar var. Ve bunlar hepsi sizin elinizden tutmanızı bekliyor ya. Geç kalmayın insanlara. Eğer geç kalırsanız önünüzde bir enkaz olacak. Eğer siz geç kalırsanız sizin çocuklarınız bir köprünün altında tiner çekmiş şekilde ölecek. Eğer siz geç kalırsanız sizin kızlarınız tesettürsüz bir hayat yaşayacaklar. Eğer siz geç kalırsanız sizin çocuklarınız, bak başkasının da değil, sizin çocuklarınız namazsız bir toplumda büyüyecek.